Türleriyle tekrara devam ediyoruz. İsimler. Akıllı defterimiz yine önümüzde açık olsun. Akıllı defterden tekrar ediyoruz. Varlık ve kavramları karşılayan, birini diğerinden ayırt etmemize yardımcı olan sözcüklere isim denir. İsim, ad. Masa, bilgisayar. Masa için ne demiş? Bir varlığı eşyayı karşıladığı için isimdir. Bilgisayar bir varlığı eşyayı karşıladığı için isimdir. İsim çeşitleri var. Kendi içerisinde ayrılıyor varlıklarına göre, verilişlerine göre diye. Varlıkların verilişlerine göre özel isim, cins isim. Özel isim tek bir varlığı karşılayan, tek bir şeyin adı olan isimlere deniyor genellikle. Tek olan, tüm varlıklar içinde ayrı bir yeri olan varlıklara verilen isimlere özel isim denir. Defne bu akşamki toplantıya katılmadı. Defne'nin adı, Defne tek bir kişi. Şöyle düşünebilirsiniz, birden fazla kişinin adı Defne olabilir ama o şahsiyete verilen isim tektir. Yani onun adı tektir. Başkalarında aynı örnekten, aynı emsalden isim olması bunun özel isim olmadığını göstermez bize. Arı Yayıncılık defteriyle çok mutluyuz derken arı yayıncılık o yayının bir adı olduğu için yine özel isimdir. Cins isim, etrafımızda gördüğümüz birden fazla varlıkta hepsinde aynı olabilecek potansiyeldeki isimlerdir. Aynı cinsten, türden birçok varlığı karşılayan isimlere cins isim denir. Çocuk bu yarışmayı çok seviyor. Çocuk, genel olarak herhangi bir çocuk. Yarışma, yarışma derken yine tek bir şeyin adı olmadığı için cins isim oldu. Arı çiçeklerden aldığı polenlerle bal yapar. Arı, çiçek ve polen, bunlar birden fazla şeyin adı olabileceği için, doğada birden fazla bu isimle karşılaşabileceğimiz için bunlar cins isim oluyor. Aşağıdaki parçada altı çizili sözcük ve söz gruplarını özel ve cins isim olmaları yönüyle ayıralım demiş. Kızımız bu yıl kreşe başlayacak. Kreş genel olarak ana sınıfından daha önceki yaş gruplarının gittiği bir kurum adı ve her yerde bu isimde bulabilirsiniz. Kızımız yine aynı şekilde cins isim. Defne o kişinin, çocuğun ismi olduğu için özel isim. Üniversite cins isim ama üniversitenin adını söyleseydi özel isim olurdu. Cerrahpaşa Tıp oranın adı olduğu için yine özel isim olur. Buraya bakalım. Özel isimleri oval şeklinde, cins isimleri dikdörtgen içine alalım demiş. Marmaris ilçesine derken ilçe birden fazla ilçe olabilir ve bu isim burada cins isim olur. Ama Marmaris oranın adı olduğu için özel isim kabul edilir. Yurt mahallesi adı verildiği için yine özel isim olur. Ama sadece mahalle deseydi cins isim olurdu. Park yine aynı şekilde cins isim.
Öğrencilerimle cins, Ege ve Akdeniz bölgesi derken bölge de burada baktığımızda cinstir ama adı ne burada? Ege ve Akdeniz olması onu özel yapar. Askerliğimi Sarıyer'de yapmıştım. Askerlik genel bir isim, yani cins isim. Sarıyer'de derken o yerin adı olduğu için yine özel isim kabul edilir. Defne çocuğun ismi, kişinin ismi, özel isim kabul edilir. Sepet ya da oyuncak, burada oyuncağı çizmemiş ama yine cins isim kabul edilir. Konya Ovası, sadece ova deseydi cins isim olacaktı ama Konya Ovası dediği için, oranın adını belirttiği için özel isim oldu. Türkiye yine aynı şekilde özel isim. Buğday, ambar bunlar cins isim. Sadece üniversite deseydi cins isimdi ama Çukurova Üniversitesi oranın adını vermiş olduğu için özel isim oldu. Kampüs yine aynı şekilde cins isim. Varlıkların sayısına göre dediğimde ya tekildir ya çoğuldur ya da çokluk eki almadan bir topluluk ifade eder. Tekil isim sayı bakımından sadece bir varlığı karşılayan isimlerdir. Çiçek ve ağaç yetiştirmek istiyorum. Ya da işte ne demiş? Arı yayıncılık defterleriyle çok mutluyuz. Şimdi bir isim hem tekil hem özel olabilir. Hem tekil hem cins de olabilir. Yani o bir ismin birden fazla özelliği sıralanabilir. Yandaki cümlelerde kullanılan renkli sözcükler tekil isimdir. Çiçek ve ağaç tekil isim ve cins isim, arı yayıncılık tekil isim ama baktığımızda özel isim. Çoğul isim, Türkçedeki çoğul eki, lar ve ler ve isme geliyor. Ekleri anlatırken ne demiştik çoğul ekini anlatırken? Kesinlikle ve kesinlikle isim çekim eklerindendir demiştik. Lar ve ler çokluk ekini alarak aynı türden birden çok varlığı karşılayan isimlere denir. Çocuklar, arılar, evler, hayvanlar, bunların hepsi ne oldu? Çoğul eki aldığı için çoğul isim oldu. Topluluk isminde çokluk eki alınmayacak. Bazı alındığı durumlar olabiliyor ama genel olarak çokluk eki almayacak. Çokluk eki almadan birden fazla, yani fazlalık, çokluk ifade edecek. Larler çokluk ekini almadığı halde sayı bakımından birden çok varlığı karşılayan isimlerdir. Sürü, millet, ordu, takım, komisyon, ekip gibi kelimeler, bunların hepsi çoğul eki almadan çokluk ifade ettiği için topluluk ismi kabul edilir. Bazı isimler kullanıldığı cümlede kazandığı anlama göre tekil isim veya topluluk ismi olabilir. Okul bu yaz tatilinde boyanmış. Şimdi okul boyanmış diyor. Yani duvarları boyanmış. Tek bir binadan bahsediyor. Dolayısıyla tekil olur. Haftaya okul geziye gidiyor dersem eğer okulun içindeki öğrencileri kastediyorumdur. Ya da sınıf bugün çok yaramazdı. Sınıfın içindeki çocukları kastediyorum. Dört duvardan bahsetmiyorum. Dolayısıyla öğrencileri kastettiğim için okul topluluk ismi olarak kullanılmıştır diyebilirim.
Defterler, ler çoğul ekini aldı. Çoğul isim. Masa çoğul eki almadı. Çoğul eki almamasına rağmen bir topluluk ifade etmediği için tekil isim. Komisyon nedir? Ek almamıştır ama bir topluluğu, bir çoğunluğu ifade eder. Dolayısıyla topluluk ismi. Böcekler, larler çoğul ekini aldı. Çoğul isim. Yağmur hem çoğul ekini almadı hem de bir çokluk ifadesi olmadığı için tekil isim. Mutluluk yine aynı şekilde ek almadı ve çokluk ifade etmiyor. Tekil isim. Sokak aynı şekilde. Deste genelde nedir? Onlu. 10 tane olan şey deste. Dolayısıyla bir ek almamasına rağmen topluluğu ifade ettiği için topluluk ismi. Bardak yine aynı şekilde tekil bir isim. Varlıkların oluşlarına göre bu sefer de somut mu soyut mu? Eğer duyu organlarımın 5 duyu organımdan herhangi biriyle, hepsiyle algılamanıza gerek yok. Herhangi biriyle algılayabiliyorsanız somuttur. Ama herhangi biriyle algılayamıyorsanız, 5 duyu organınızın herhangi biriyle algılayamıyorsanız da soyut kelimedir. Duyu organlarımızın en az biriyle algılanabilen, ispat edilen isimlere somut isim denir. Çiçek, vazo, defter, çığlık, acı, bunların hepsi somut isme örnek. Hatta cümlede anlamda da somut anlamlı cümleler yine aynı şekilde işleniyor. Soyut isim, 5 duyu organından herhangi biriyle algılayamadığım isimler. Rüya, sevgi, mutluluk, üzüntü, neşe. Yani illa elle tutulur, gözle görülür diye bir tabir vardır. Bunun olmasına gerek yok. Rüzgarı ne görebiliriz, ne elimizde tutabiliriz ama hissederiz. Dolayısıyla yine aynı şekilde rüzgar burada somut kabul edilir. Huzur, kabus, bunların hepsi zaten soyut. Yani 5 duyu organımdan herhangi biriyle algılayamadığım kavramlardır. Şimdi buraya bakalım. Canlı ve cansız kavramları karşılayan genel olarak her şeyin bir adı olduğu için isim denir. Eşi ve benzeri bulunmayan varlıklar tabii ki tek olduğu için özel isim. Ve ilk harfleri özel isimlerde en büyük kural nedir yazım kurallarında? Kesinlikle ve kesinlikle ilk harf büyük yazılır. Özel isimlere gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Özel ismin üstüne eğer bir yapım eki alınmışsa, üstüne de çekim eki geliyorsa burada ayrılma olmuyor. Ama özel isim tekse ve üstüne çekim eki geliyorsa bunu kesinlikle ayırırsınız. Yapım ekini ayıramazsınız. Bazı kelimeler cins isim olup sadece bir varlığı belirttiğinde özel isim olur. 5 duyu organıyla algılayabildiğiniz varlıklar somut isimlerdir.
Nazım Hikmet'in bir şiiri var. Dünyayı verelim çocuklara. Ne demiş? Tek varlığı belirten kelimeler, birden çok varlığı belirten kelimeler. Birden çok varlığı belirten kelimeler çocuklar, türküler, ağaçlar, yıldızlar. Yani çokluk eki almış kelimeler. Dünya, balon, elma, arkadaşlık, ekmek somunu. Burada da tek bir varlık karşılandığı için ne kabul edilir? Tekil isim. Tekilin çoğulunu kalem, tekil, sıralar derken sıralar, lar, çoğul eki, bayrak, tekil, evler, çoğul, çiçek, tekil, araba, tekil, yollar, çoğul. Çokluk anlamı dışında farklı anlamlar katabilir. Larlar ekini anlatırken, aslında çekim eklerini anlatırken ben size larlar ekinin de farklı fonksiyonlarını saygı bildirebilir. Bir aile, mesela Ayşeler bize gelecek. Ayşe ve ailesi demek istiyorum. Ya da Vali Beyler de buradaymış dediğimde ne demek istiyorum? Bir saygı belirtiyorum. Dolayısıyla lar ve ler ekinin farklı fonksiyonları, çokluk eki dışında farklı fonksiyonları olabilir. Akşam misafirliğe Şeydalara gideceğiz. Şeyda ve ailesi. Bunu kastediyorum. Yazları bu konakta zaman geçirir. Yazları genel olarak her yaz. Demek ki zaman, her zaman anlamı kattı. Sınava sular seller gibi çalıştık. Abartma. Dünyalar kadar ödevim var. Abartma olur yine aynı şekilde. Arda Bey yerindeler mi derken Arda Bey tek bir kişi ama yerindeler mi derken sanki çok büyük bir topluluk varmış gibi söyleniyor ama burada bir saygı ifadesi var. Mustafa Kemaller asla bitmez. Yani Mustafa Kemal'in fikirlerinde olan kişiler asla bitmez. Onun gibiler, ona benzeyenler asla tükenmez. Çokluk eki almadığı halde birden fazla varlığı karşılayabilir demiş bazı kelimeler için. Yani nedir bunlar? Topluluk ismidir. Düzine 12, 12 tane 12'liyi temsil eder. Dolayısıyla düzine burada çoğul eki almamasına rağmen bir çokluk ifade ettiği için topluluk ismidir. Takım aynı şekilde bir topluluğu ifade eder. Orman içerisinde birden fazla ağacın olduğu alan demektir. Yine aynı şekilde ek almamasına rağmen çokluk ifade eder. Meclis çok kişinin olduğu bir ortam. Deste yine onlu demektir. Dolayısıyla bir topluluk ismidir. Çoğul topluluk ismi ve tekil isimlere bulmaca vermiş. Millet, toplum, arı, orman. Arı derken tekil, orman, topluluk, grup, topluluk, toplum, topluluk, millet, aile, topluluk, silgi tekil, erik tekil, ranzalar derken çoğul, niye? Çokluk eki aldı. Çiçek derken yine tekil.
Somut mu, soyut mu? Cem Karaca bir şahsiyet, dolayısıyla somut. Dostluk, bunu ne görebilirsiniz, ne duyabilirsiniz, şey diyebilirsiniz, dostluğunu hissediyorum. Dostluğunu hissedebilirsin ama bu bir kavram adıdır. Dolayısıyla soyut kabul edilir. Rüya, biz rüya görüyoruz ama uyuduğumuzda rüya görüyoruz. O bizim bilinç altımızda olan bir durum. Onu normal yaşantımızda görmüyoruz. Dolayısıyla somut kabul edemeyiz. Soyuttur. Rüzgar, hava, mikrop, papatya aynı şekilde görülebilir şeyler olduğu için ya da rüzgar, hava hissedilebilir olduğu için somut kabul edilmiştir. Aşağıdaki soyut anlamlı kelimelerin olduğu sıra takip edilirse hangi çıkışa varılır demiş. Ne diyor sana? Soyutları takip et diyor. Ses duyabilirim, ateş ısısını hissedebilirim. Dolayısıyla somut. Tavşan somut. Bakıyorum hava var, dere var, somut. Ama Ağrı'daki çıkışa bakıyorum. Rüya, ümit, saygı, hasret. Bunların hepsi soyuttur. Somut anlamları takip edersem bu sefer nereden çıkarım diyor. Özlem soyut, hasret soyut, rüya soyut. Dolayısıyla üçü olamaz ama inci, inci tanesi somut. Kitap somut, Ankara somut, telefon somut. Dolayısıyla cevap burada Iğdır olmalı. Aşağıda verilen sözcüklerle uygun olan kavramları işaretleyerek belirtin demiş. Sümele Manastırı. Manastır deseydi manastır bir yapı demektir. Dolayısıyla bu cins olurdu ama adını verdiği için artık özel isim olacak. Meclis bir topluluğu ifade ediyor. Çoğul eki almamasına rağmen bir topluluğu ifade ettiği için topluluk ismi. Hayranlık soyut. Göremem, hissedemem, dokunamam. Dolayısıyla soyuttur. Saygı aynı şekilde soyut bir isimdir. Şiire göre aşağıdaki boş bırakılan yerleri doldurun demiş. Cins isim, tekil isim, çoğul isim. Dünyanın Bütün Çiçekleri adlı şiirden Ceyhun Atıf Kansu'nun bir şiirini vermişler size. Cins isim dediği ders, şarkı demiş. Tekil isim dünyanın yine ders ve şarkı. Şuna dikkat edelim. Bir şey cins isim de olabilir. Aynı şekilde tekil de olabilir. Hem cins olup gidip de tekrardan çoğul da olabilir. Yani tek bir tane özelliği olmaz ismin hiçbir zaman. Çoğul isim çiçekler, kaya dipleri, çiğdemler, çocuklar derken çoğul eki aldığı için çoğul isim kabul edildi.
Tabloda verilen isimlerin türlerini uygun sütunları işaretleyerek belirtin demiş. Vatandaşlık. Bakın birden fazla özelliği var. Tek bir isim vermiş ama birden fazla özellik sıralanabiliyor. Cins isim. Özel bir isim değil. Tekil isim. Evet. Soyut isim. İnsanlar derken insanlar bir kere lar çoğul ekini aldığı için çoğul isim oldu. İnsanlar görebiliyorum, kavrayabiliyorum, somut isim oldu. Ve insanlar genel olarak bir duruma hitap ettiği için, tek bir özelliği belirtmediği için de cins isim oldu. Kıskançlık bir duygudur. Duygular da genellikle soyut kabul edilir. Kıskançlık yine aynı şekilde tekil isim. Kıskançlıklar deseydim çoğul olacaktı. Ve cins isimdir. Dünya, coğrafi bir anlamını düşünüyorum. Seni dünyalar kadar seviyorumdaki dünya değil bu. Dünya burada coğrafi olarak düşünüldüğünde özel isim, tekil isim, dünyalar demiyoruz. Ve somut isim. Niye? İnceleyebiliyoruz çünkü dünyayı. Kapı cins isimdir, tekil isimdir ve aynı zamanda somut isimdir. Bakalım buna şimdi. Yukarıda belli başlı özellikler verilmiş. Cins, topluluk, özel, somut ve soyut diye. Çukurova'da pamuk yetiştirilir cümlesinde pamuk cins isimdir. Ama Çukurova'yı işaretleseydi Çukurova için ne diyecektim? Özel isim diyecektim. Hediye edilen kediye pamuk adını verdim. Bu zamanda ne oldu şimdi? İki tane pamuğu kullandı. Hem cins olarak kullandı hem özel olarak kullanıyor. Burada pamuk bir nesne. Ama burada pamuk artık kedinin bir adı olmuş. Dolayısıyla bir şeyin adı olduysa, bir canlının adı olduysa buna siz özel demek zorundasınız. Günümüzde çekirdek aile yapısı görülmektedir cümlesinde aile topluluk ismidir. Evet, birden fazla üyelerin olduğu topluluk, en küçük birim, toplumun en küçük birimi. Beş duyu organıyla algılayabildiğimiz varlıkları anlatan isimlere somut denir. İnsanlık kelimesi varlıkların oluşlarına göre, oluş deyince aklıma soyut ve somut gelecekti. İnsanlık da hissedilebilen, dokunulabilen, görülebilen bir şey olmadığı için ne kabul edilir? Soyut. Şimdi tamlamaları geçen hafta anlatmıştım ama bir kere daha buradan üstünden geçeceğiz. Şimdi tamlamalar kendi içerisinde ayrılıyordu. Belirtisiz, belirtili, zincirleme ve takısız diye. Ama takısız çok fazla sorulmuyordu. Takısızla sıfat tamlaması karıştırılıyordu. Dolayısıyla ama biz bunu yine gösteriyorduk. Niye gösteriyorduk? Çünkü bazı soru bankalarında karşımıza çıkıyordu. İsim tamlamalarında ne demiş? En az iki adın veya ad görevli sözcüklerin ek alması. Bir kere tamlama olması için birden fazla kelime olması lazım. En az iki unsur olması lazım. Tek bir şey olsa bir şeyi birbirine tamamlayamaz. Dolayısıyla en az iki unsur olmalı. Yeni bir isim oluşturmasına, söz öbeği olmasına isim tamlaması denir.
Tamlayan, tamlanan her ikisi de ek alıyorsa belirtili olurdu. Sadece tamlanan ek alırsa belirtisiz oluyordu. 3 unsur, en az 3 unsur ve daha fazlası olursa da zincirleme isim tamlaması oluyordu. Ekleri vermiş. Tamlayan eklerinin diğer adı ilgi ekleri. Bunu hiçbir zaman karıştırmıyoruz. Tamlanan eklerinin diğer adı da iyelik ekleriydi. In, in, un, ün ya da kaynaştırma gelip nın, nin, nun, nün olabilir. Burada 3 çeşit vermiş. Biz takısızı da anlatmıştık. Tekrar üstünden geçeceğiz. Belirtisiz, belirtili ve burada zincirlemeyi verdi. Belirtisiz isim tamlamasıyla bir sonraki derste devam edeceğiz.